Zaten yağmurlara. Namık Başkanımız söylediği gibi yağmur, çamur fark etmez. Hatay bir nolu şube aramızda. Hatay bir nolu şube güçlü bir şey. Muğla şubemiz. Hoş geldiniz. Kocaeli işte sendika, işte eğitim iş.
Benim elveda, bir gün öder hesabı, yaz tahtaya bir daha.
Güven Habersen Merkez Yönetim Kurulu üyeleri aramızda. Hoş geldiniz. İşte sendika, işte eğitim iş.
Bugün burada sadece eğitim emekçilerinin değil, tüm emekçilerin, emeklilerin, işçilerin, işsizlerin, eğitimin ve geleceğimiz olan çocuklarımızın sorunlarını ve taleplerini anlatmak için bir aradayız. Temel bir hak olmaktan çıkmış, artık bir ayrıcalık haline dönüşmüştür. Eğitimcinin en büyük sorunlarından birisi öğrencilerinin çaresizliğini görmek ve yeterince el uzatamamaktır maalesef ki.